Merhabalar. Dün akşam ENJSA Enerji'nin ikinci çeyrek 2023 finansal sonuçları açıklandı. Bundan bahsetmek istiyoruz. Şirket geçtiğimiz yıl aynı çeyreğe kıyasla çok güçlü %102'lik yükselişle 1 milyar 984 milyon TL net kar açıkladı. Açıklanan rakam piyasa beklentisinin %33, bizim tahminimizin ise %18 yukarısında. Aslında bu çeyrek daha önce dağıtım iş kolu içinde olan finansal gelir kalemi hesaplama metodunda yapılan değişikliğin karlılığa net bir şekilde yansımasını gördük. Türev enstrüman kazançlarında artış ve operasyonel giderlerde çeyreklik bazda oluşan %244 oranında düşüş, tahminlerde oluşan sapmanın nedenleri olarak öne çıkıyor. Operasyonel giderlerde geçtiğimiz çeyreğe kıyasla oluşan bu büyük düşüşün temelinde personel giderlerindeki daralma ve deprem kaynaklı harcamalarla yükselen malzeme kullanım giderleri kaleminin normalleşmesi yatıyor. Yıllık bazda %54 artışla 29 milyar 476 milyon TL olarak açıklanan hasılat piyasa tahmininden %7 düşükken bizim beklentimizden %13 yüksekti. Perakende segmentinde tahminimizin altında gerçekleşen gelirler hasılat tahminimizde sapmaya yol açtı. Yıllık %54'lük yükselişle 6 milyar 174 milyon TL'ye gelen düzeltilmiş FAVÖK ise piyasa beklentisinin %31 üzerinde. Net kârda oluşan sürprizde belirttiğimiz üzere finansal gelir kaleminin hesaplamasında kullanılan yöntem değişikliğinin yanı sıra etkin maliyet yönetimi operasyonel gelirlerde oluşan pozitif sapmanın nedenleri arasında. Şirketin net borç FAVÖK oranı ise güçlü operasyonel sonuçlar sayesinde ikinci çeyrek 2022'de 2.5x iken bu çeyrek 1.1x'e geriledi. Ayrıca 2023 yılı baz alınan net kar beklentisi 4,5 ve 6 milyar TL aralığındayken alt band olan 4,5 milyar TL 5 milyar TL olarak revize edildi. ENJSA Enerji için hedef fiyatımızı 13 Temmuz'da 46 liradan 72 liraya yükseltmiştik. Şirketin 2023 beklentilerini paylaşmasının yanı sıra temel olarak enflasyon tahminimizde yaptığımız yukarı yönlü revizyon hedef fiyatımızın yükselmesinde önemli rol oynadı. Çünkü aslında basite indirgemek gerekirse Enerjisa'nın oluşan değeri TÜFE endeksli bonoya benzetilebilir. Yalnızca benzetilebilir dediğimizi belirtmek istedim. Örnek vermek gerekirse enflasyonla gelişen finansal bir varlığı düşünelim ve bu varlık bir kez yüksek enflasyon ortamında büyüdüğünde ilerleyen yıllarda dezenflasyon sürecine girilse de değeri zaten yukarı çekilmiş olduğundan hedef fiyatımızda güçlü bir artışa sebep oldu. Yani bir diğer deyişle 2021 yılından sonra meydana gelen makro ortamda Enerjisa'nın değeri yükselmiş oldu.
Ve uzun vadede dezenflasyon öngörsek de fiyatlar genel düzeyinde kısa ve orta vadede oluşan artış hedef fiyatımızı körüklüyor. Bugün itibariyle hedef fiyatımız %45 getiriye tekabül ediyor ve Enerjisa için tavsiyemiz al. Özetle şirket yüksek enflasyon temasına son derece uygun ve bu sebeple beğeniyoruz. Dinlediğiniz için çok teşekkürler. Esenlikler.